Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda İş Bankası ek hesap kapatma nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Ek hesap diğer adıyla kredili mevduat hesabı olarak da bilinen vadesiz mevduat hesabınıza bağlı çalışan bir tür kredi ürünüdür. Vadesiz hesabınızda bulunan tutardan daha fazla paraya ihtiyacınız olduğunda ek hesap devreye girerek sizi rahatlatır. Ek hesap limitiniz acil durumlar için hazırda beklerken kullanım yapmadığınızda herhangi bir faiz veya ücret ödemezsiniz. Para çekmek, para göndermek, bankamatik kartınızla alışveriş yapmak, otomatik ödeme talimatlarınızı ve düzenli ödemelerinizi gerçekleştirmek gibi pek çok ihtiyacınızı ek hesap ile karşılayabilirsiniz. Ek hesabınızı kapatmak isterseniz borcu olmayan ek hesabınızı bu adımları izleyerek kapatabilirsiniz. Kullanım yapmadığınız durumda ek hesap için herhangi bir faiz veya ücret ödemesi gerçekleşmiyor. Öncelikle İşcep mobil uygulamamıza giriş yaptık. En altta üç çizgi. Daha sonra krediler yazan yere tıklıyoruz. Aşağıda ek hesaplarım tıkladık ve kapatma seçeneği. Kapatma işlemi sadece borcu olmayan ek hesaplar için. Buradaki metni okuduk. Kapatılacak hesabı seçeceğiz. Bizde iki tane vadesiz hesap var. Seçiyoruz kapatacağımız hesabı. Dünya Ticaret Merkezi tıkladık. on bir bin T L ek hesap limiti var. Devam diyoruz. Bilgilendirme: ek hesabınızda ödemeleriniz gecikmeye girmez. Taksitli olarak kullanabilirsiniz ve kullanmadığınızda herhangi bir faiz ödemezsiniz. Yine de kapatmak istiyor musunuz? Evet dedik. Burada en son seçenekte onayla. Onayla dediğinizde ek hesap limitiniz kapatılır. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.